Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün size iki renk harika bir örnek paylaşacağım. Ee, bu örneğimiz bebek yeleklerinizde hem kız hem erkek olmak üzere çok yakışacağını düşünüyorum. Bebek battaniyelerinizde normal yelek, ceket, hırka da örebilirsiniz ama bebeklere çok yakışacak bir model. Evet arkadaşlar, iplerim e, lif ipi, lif ipi ile modelimi çıkaracağım. E, bunlar çok şeker olduğu için bunları tercih ettim. E, diğer iplerle de yapabilirsiniz. iki buçuk numara şiş kullanacağım. Dilerseniz başlayalım. Başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli. Yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ipimin ucunu bulup hemen modelimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, pembe ipimle başlayacağım. Modelimiz üç ve üçün katlarıyla ilerliyor. Artı bir yapabilirsiniz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yeterli benim için. Model göstermek için bir de fazladan koyuyoruz. on üç. Şişimizin tekini çıkartıyoruz arkadaşlar. Gerçekten harika bir model. Ee, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sıra ön tarafa geçmek için şu şekilde düz örüyoruz. Gerçi bu sırada modelimize dahil. Şöyle düz örüyoruz. Evet. Şimdi modelimizi hemen kuralım arkadaşlar. Modelimizin ikinci sırasındayız diyelim. İlk ilmeğimizi alma, örmeden alıyoruz. Bir ve iki tane ters örüyoruz. Bir tane düz. Bir, iki ters, bir düz. Bir, iki ters, bir düz. Bir, iki ters ve kenar ilmeği. İlk sırasını ördük arkadaşlar. Şimdi hatta haroşayı da saymıştık. İkinci sırasını ördük. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İlmekleri buradan gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersi ters, düz, yani iki düz, bir ters. Bir, iki düz, bir ters. Bir, iki düz, kenar ilmeğini ters örüyorum. Ve modelimizin esas yerindeyiz arkadaşlar.
Terslerimizi yine aynı ters örüyoruz. Ve burada arkadaşlar bir, iki, üç. Üçüncü ilmekten bir ilmek çıkartıyoruz. Bir tane artırıyoruz. Sonra ikincisinden çıkartıyoruz. Bakın bir tane artırıyoruz. Sonra kendi ilmeğimizden üçüncüsünden bir ilmek çıkartıyoruz. Burada da artırıyoruz ve iki tersimizi örüyoruz. Yine aynı şekilde bakın bir, iki ve üç. Üçüncüden bir ilmek çıkardık. Artırdık. İkinciden çıkardık. Bakın ayrı ayrı artırdık ve kendi ilmeğimizden, sıradaki ilmeğimizden çıkardık. Burada da artırdık. bir, iki tersimizi ördük. Şu şekilde bir görünüm aldı. Yine aynı şekilde bir, iki, üç. Üçüncüden bir tane çıkartıyoruz. Artırıyoruz. İkinciyi çıkartıyoruz. Artırıyoruz ve üçüncüden kendi ilmeğimizden çıkartıyoruz. Burada da artırıyoruz ve terslerimizi örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz ve şu şekilde bir görüntü oluyor. Şimdi arkadaşlar arkadan arkadaşlar şimdi ilk ilmeğimizi örmeden aldık. bir, iki düzümüzü ördük. Burada bakın ilk ilmeğimizi şu şekilde çekiyoruz. iki, artırmış olduklarımızı bırakıyoruz. üç. üç ilmeği de şu şekilde uzattık. İpimiz bizden yana, örmüyoruz. Sadece uzatıyoruz. bir, iki düzümüzü örüyoruz. Bakın artırmış olduğumuz ilmek, onu bıraktık. İlmeğimizi çektik, diğer artırmış olan da geldi. İlmeğimizi çektik, diğer artırmış olan da geldi ve üç ilmeğimizi şu şekilde uzattık. bir, iki düz ördük. Şu artırmış olduğumuz ilmek, onu bırakıyoruz. Yanındaki ilmeği uzatıyoruz. Bakın öteki artırmış olduğumuz da gidiyor. İlmeğimizi alıyoruz. Diğer artırmış olduğumuzda bırakıyoruz ve üçüncü ilmeğimizi şöyle uzatıyoruz üçünü de. Ve iki düzümüzü ördük. Kenar ilmeğini de ters ördük. Şu şekilde bir görüntü oldu bakın. Kabarık kabarık uzun uzun ilmekler. Şimdi yine ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İlk ilmeğimizi bir, iki tersimizi örüyoruz ve buradaki üç ilmeği birden şu şekilde bakın açın. Şu şekilde bir görünüm oluyor. Üçünü birden şöyle düz örüyoruz. Terslerimizi yine ters örüyoruz. Bu ilmeklerimizin üçünü birden yine şu şekilde ördük. Tersleri yine ters örüyoruz.
Şöyle üçünü birden bakın şu şekilde alın şişinize, bol olduğu için kaçma şeyi var. Şöyle üçünü birden düz olarak örüyoruz. Terslerimizi yine ters örüyoruz. İlk modelimizi burada bitirdik arkadaşlar. Şöyle. Uzaktan daha mı iyi görünüyor? Şimdi arkadaşlar diğer ipimize arkadan başlayacağız. Beyaz ipimizi alıyoruz. Beyaz ipimizi aldık. Arkasından başlıyoruz. Şöyle önce tutalım, sonra bağlayacağız zaten ipimizi. İlk ilmeğimizi örmeden şu şekilde alıyoruz. İpimizi şöyle ön tarafa alalım. Düz öreceğiz ilk sıramızı. Sıra sonuna kadar bu şekilde düz, düz öreceğiz. Şimdi şurayı bağlayayım. İpim kaçmasın arkadaşlar. Evet, aziz Allah, ezan okundu. Evet arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi ilk sıramızda olduğu gibi düz örüyoruz. Burası ilk sırası. Bu sırayı ördükten sonra ezanımızı bekleyelim arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim ezan bitiminde. Evet arkadaşlar, ezanımız bitti. Devam ediyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Modelimizin ikinci sırasındayız. iki ters, bir düz. iki ters, bir düz. İkinci modelimizi kuruyoruz. iki ters, bir düz. Sıra sonuna kadar aynı şekil geldik ve kenar ilmeğini ördük. Şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde ilmekleri görüldüğü şekilde öreceğiz. Üçüncü sırası modelimizin. bir, iki düz, bir ters. bir, iki düz, bir ters. bir, iki düz, bir ters. bir, iki düz ve kenar ilmeği. Şimdi arkadaşlar yine e, modelimizi üçüncü sırasında ve can alıcı noktasında diyelim. Heyecanlandım yine, ne de söyleyeceğimi bilemedim. bir, iki, üç. Üçüncüden şöyle bir ilmek çıkartıyoruz, artırıyoruz ve ikinciden artırıyoruz ve kendi ilmeğimizden üç tane ilmek çıkarttık ve artırdık.
Terslerimizi yine bir, iki ters ördük. Yine bakın yerleri belli. bir, iki, üç. Üçüncüden bir ilmek çıkartıyoruz. Alttan e, artırıyoruz. Onun üstünden ikinciden çıkartıyoruz, artırıyoruz ve kendi ilmeğimizden çıkartıyoruz. Yine artırıyoruz. bir, iki ters örüyoruz. bir artırdık. iki artırdık. üç. bir, iki ters ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi ilmeklerimizi yine üçe indireceğiz. altı ilmek yapmış olduk bir ilmekten. bir, iki düzümüzü ördük. İlk ilmeğimizi şu şekilde çektik. İkinciyi şöyle çektik. Bakın artırmaları bırakıyoruz. Uzatıyoruz yani. Şu şekilde uzattık. İpimiz bizden yana. Düzleri yine düz ördük. İp, ilk artırmayı bakın şöyle bırakıyorum. O, uzatıyorum ilmeğimi. İkinci artırmayı bakın bıraktım. Diğer ilmeğimi aldım ve uzattım. İlmeği bıraktım, uzattım. Üç ilmeği de bu şekilde uzatıyorum. İpimiz bizden yana olacak. Bu sefer böyle göstereyim dedim. E, ilmekleri diğer şişime yine aldım. bir, iki düzümü ördüm. Bakın artırmayı bırakıyorum. bir çektim, diğer artırmayı bıraktım. iki çektim ve diğer artırmayı bıraktım. Üçünü birden bırakmış oldum. Diğer şişimi alıp ipimi ön tarafa alıyorum ve şu şekilde örmeye devam ediyorum. Gerçekten çok kolay ve çok şık duran bir model arkadaşlar. Şimdi modelimizin son sırasındayız. İlk ilmeği aldık. Terslerimizi şöyle ters ördük. Uzattığımız üç ilmeği üçünü birden şöyle tek başına alıp ilmek sayımızı yine aynı sayıya getiriyoruz. bir, iki tane tersimizi örüyoruz ve şu uzattığımız ilmekleri bu şekilde üçünü beraber örüyoruz. bir, iki tersimizi örüyoruz. Şu uzattığımız ilmekleri yine hepsini birden şu şekilde içinden üçünü birden şu şekilde örüyoruz. Ve tersleri ters, kenar ilmeği de ters ördük. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Tok ve kalın iple daha da şık durur bu bence. Ben bu iplerin renkleri hoş, birbirine yakışıyor diye bunları kullandım ama şu an pişman oldum. Evet arkadaşlar, daha önce yapmış olduğum büyük modelimi de göstereyim.
Bakın, ördükçe kendini gösteren ve çok şık duran bir model. Bebeklerinizin yeleğine, bebek battaniyelere, ceketlere, hırkalara o kadar güzel gider ki hem kız çocuklarına hem erkek çocuklarına çok yakışacak bir model arkadaşlar. Evet, bugün de videomuzun sonuna geldik. İnşallah benim beğendiğim kadar sizler de beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomdan gö- görüşmek üzere. Bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.